Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir karış öte bir ülkede bir garip işler varmış. Filler yokluktan, karıncalar tokluktan oynarmış. Çözmek için bu gizi göze aldım yazı kışı. Bindim doru atıma, vardım varana, sordum sorana. Dedi biri yükün ne? Dedim sözümdür. Dedi yetmez dahası, dedim düşümdür. Dedi yolun nereye? Dedim uzundur. Dedi yoksa Kaf Dağı mı? Dedim masaldır. Dedi beni de götürsene. Dedim gir hadi heybeme. Geldik uzak memleketlerden birine. Bu memlekette yaşayan bir padişah varmış. Padişahın mülkü geniş, iktidarı güçlüymüş. Ama içini yakan bir muradı varmış ki onu düşünmeden edemezmiş. Bir gün vezirlerini çağırmış huzuruna ve söylemiş. Her kim bana Hızır'ı bulup getirirse onu hazinelerimden bağışlayacağım. Getirdiği Hızır değilse elbet onu cezalandıracağım demiş. Vezirleri hemen tellallara haber vermiş. Tellallar ülkenin dört bir yanına dağılıp haber vermeye başlamışlar. Dumba dumba, dumba dumba. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Padişah Efendimiz Hızır'ı bulup getirene hazinelerinden bağışlayacak. Getirdiği Hızır değilse elbet onu cezalandıracak. Dumba dumba, dumba dumba. Haber ülkenin dört bir yanına yayılmış. Lakin kimse oralı olmamış. O ülkede yaşayan garip anasıyla bir de Keloğlan varmış. Keloğlan biraz düşünmüş, o kel başını tatlı tatlı kaşımış, padişahın huzuruna çıkmaya karar vermiş. Padişahın karşısına gelmiş. Padişahım, ben size Hızır'ı bulacağım. Lakin bana 40 gün süre verin demiş. O 40 gün boyunca da saraydan evime yiyecekler gönderin demiş. Padişah kabul etmiş. Hemen emriyle Keloğlan'ın evine 40 gün boyunca yiyecekler gitmiş. Mis kokulu çörekler, börekler, etli pilavlar. Keloğlan daha demiş, daha da gitmiş. Keloğlan ve anacığının aç karnı doymuş. Hatta köyde bulunan ne kadar aç gariban varsa akşamları gizlice onların da kapılarına yiyecekler bırakmış.
Vakit tez geçer derler. 39. gün olmuş. Keloğlan kara kara düşünmeye başlamış. Anacığı yanına gelmiş. Keloğlum, keleş oğlum, neden böyle dertli dertli düşünürsün demiş. Keloğlan, anacığım 39. gün oldu. Yarın padişaha ben Hızır'ı bulamadığımı nasıl söyleyeceğim demiş. Ve anacığıyla helalleşmiş. Derken sabah olmuş. Muhafızlar kapıya gelmiş. Güm güm güm. Keloğlan hadi seni ve Hızır'ı padişaha götürmeye geldik demiş. Almışlar Keloğlan'ı. Tam sarayın kapısına gelmişler ki içeri girecekken Keloğlan arkasında duran aksakallı ihtiyar adamı fark etmiş. Onun muhafızlarla birlikte geldiğini düşünmüş. Muhafızlar da onun Keloğlan'la geldiğini zannetmişler. Neyse girmişler içeri. Çıkmışlar padişahın huzuruna. Padişah sormuş, Keloğlan, Hızır'ı bulabildin mi bakalım? Keloğlan mahcup bir şekilde başını öne eğip, padişahım ben bir hata ettim. Affedin beni. Ben anacığımla aç karnımı doyurabilmek için size mahsustan öyle dedim. Ben Hızır'ı ne buldum ne bilirim demiş. Padişah sinirlenmiş, ayağa kalkmış ve ne? Sen bir padişahla dalga mı geçersin? Deyip hemen 3 tane vezirini yanına çağırmış. Söyleyin bakalım ne ceza verelim şimdi buna? Birinci vezir ayağa kalkmış. Padişahım müsaadenizle onu yalın ayak yalpırdak uzak memleketlere gönderelim. Padişaha oyun oynamak neymiş görsün. Tam o sırada aksakallı ihtiyar ayağa kalkmış. Aslı aslına, nesli nesline benzer. Her şey aslını yansıtır demiş. Bu söze kimse anlam verememiş. O sırada ikinci vezir ayağa kalkmış. Padişahım, müsaadenizle onu zindanlara atalım ve unutalım orada demiş. Aklı başına gelsin. Tam o sırada yine aksakallı ihtiyar ayağa kalkmış ve aslı aslına, nesli nesline benzer. Her şey aslını yansıtır demiş. Yine kimse bir anlam verememiş. Derken üçüncü vezire sormuş padişah. Ne ceza verelim söyle demiş. Üçüncü vezir, padişahım, Keloğlan anasıyla yaşayan bir gariptir. Sizden af diledi. Padişahlara affetmek yakışır. Affedin onu demiş. Aksakallı ihtiyar yine ayağa kalkıp aslı aslına, nesli nesline benzer. Her şey aslını yansıtır demiş. Bu kez padişah sinirlenmiş, ayağa kalkmış. Sen kimsin ve ne demek istersin be adam demiş.
Aksakallı ihtiyar ayağa kalkmış, "Padişahım, ben size bütün olan bitenin aslını anlatayım" demiş. Keloğlan bir hata etti ama o ve anası yardım etmeyi çok severler. Sizin gönderdiğiniz yiyeceklerle bütün köy halkını doyurdular. Ne kadar aç gariban varsa 40 gün boyunca aç uyumadılar demiş. Birinci vezirinize gelince onun babası gezgin bir tüccardır. O yüzden Keloğlan'ın uzak diyarlara gönderilmesini istedi. Çünkü o babasının yanında yetişti. Aslını gösterdi. İkinci vezirinize gelince onun babası da zindancı başıdır. O yüzden Keloğlan'ın zindana atılmasını istedi. O da aslını gösterdi. Lakin üçüncü vezir babası da vezir olan ve onun terbiyesiyle padişahın yanında büyüyen biridir. O yüzden padişahın ne yapması gerektiğini doğru söyler. Sizin asıl veziriniz odur demiş. Padişah vezirlerine dönmüş. Doğru mudur bu söylenenler demiş. Vezirlerin üçü de başını öne eğmiş ve kafasını sallamış. Bunun üzerine aksakallı ihtiyar ayağa kalkmış. Padişahım, ben Hızır'ım. Her şeyin aslını gösterdim, uçmaya hazırım deyip ak bir güvercin olup pırr uçup gitmiş. Padişah Keloğlan'ı affetmiş. Üçüncü vezirini baş veziri yapmış. Diğer ikisini de mesleklerinin başına göndermiş. Derler ki o günden sonra o ülkede padişah ne kadar aç gördüyse doyurmuş, çıplak gördüyse giydirmiş. Bütün halk mutlu mesut yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri siz dinleyenlere, biri de Hızır'la dost olan herkese gelsin.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocuklarla buluşacak Anadolu masalları.